Bu saçmalık fazla uzadı. Şimdi de Zeynep kendini temize çıkarmak için masum insanlara mı iftira atıyor?
Zeynep'in kimseye iftira attığı yok. Gerçek bu.
Aslı bak, sen aklı başında bir kızsın. Zeynep'in yalanlarına inanma.
Beni kimse kandıramaz, sen merak etme. Ben sevdiğim insanlardan şüphe etmem çünkü.
İyi, ne güzel. Ama sen yine de dikkatli ol. Zeynep insanları kandırmayı çok iyi başarıyor. Beni de sevgisine inandırmıştı. Ama ben gözümü açtım artık. Uyandım o kabustan.
Sen nasıl bir insansın ya? Masum olduğunu kanıtlayabilmek için elinde delil bile vardı Zeynep'in.
Delil mi?
Delil ya. Sırf bunun için dağ evine kadar geldi. Ama anlıyorum ki boşuna uğraşmış. Çünkü sen hiçbir şeyi hak etmiyorsun Emre.
Zeynep daha evine mi geldi?
Evet. Cansu'yla seni birlikte görünce üzüntüden bayılmış yolda. Allah'tan iyi birine denk gelmiş de hemen hastaneye yetiştirmiş onu. Ama sen bunu bile yanlış anlamışsın. Bir ton hakaret etmişsin kıza. Şimdi otur sor vicdanına. Umarım temiz bir tarafı kalmıştır. Ama ne var biliyor musun Emre? Sen Zeynep'i hiç hak etmemişsin. Bundan sonra da sakın karşısına çıkıp kalbini kırayım deme. Çünkü bu sefer karşında Zeynep'i değil, beni bulursun.
Sen şu Emre'yi tavla, o eve gelin gir de. Zaten bunları yapmak zorunda kalmayacaksın. Hizmetçileri var. Her şeyi onlar yapacak. Sen yan gelip yatarsın. Ondan sonra gak dersin ekmek, guk dersin su.
Bak böyle diyorsun, çok yükseliyorum. Sonra olmazsa çok üzülürüm ya.
Olacak. Kızım, bak zaten az biraz aklın var. Onu da bu iş için kullan lütfen. Gördün o Zeynep paçosu nasıl tavladı Emre'yi? Belli ki bu saftaroz kızlardan hoşlanıyor. Sen de öyle yap. Böyle iyilik meleği gibi dolan ortalarda. Ama öyle işveyi cilveyi de unutma. Ben zaten Arzu'yu yavaş yavaş işliyorum. Akıtıyorum kulağından zehiri. Eğer oyun istediğimiz gibi giderse yaza düğün var düğün.
Ay anne hadi inşallah.
İşte bu kadar. Minicik bir poşete sığdı her şey.
Bu hikaye bitti artık Zeynep. Toparlanma vakti.
Efendim?
Alo. Emre'cim müsait miydin, böyle aradım ama.
Müsaitim, buyurun.
Ya Zeynep'in son günlerde hiç keyfi yok. Ona moral olsun diye ben bir şey düşündüm. Akşama şöyle güzel bir sofra kurayım. Sen de çık gel, olmaz mı?
Hülya Hanım bakın ben...
Hadi kırma beni. Akşam 8 gibi bekliyorum. Ha Emre'cim dolmuş geldi, ben onu kaçırmayayım. Tamam hadi geç kalma.
Kapattı. Sibel, dün ve önceki günün hasta kayıtlarına bakar mısın? Zeynep Koçak diye biri var mı?
Hemen bakıyorum. Zeynep Koçak.
Hı.
Buldum. Evet var. Baygın getirilmiş. Stres nedeniyle. Hemen taburcu olmuş. Buyurun.
Kafanı kaldır da bir etrafına bak doktor.
Zeynep.
Yok abi, Mesut ben, yanlışım var.
Ya oğlum dalga mı geçiyorsun ya?
Niye dalga geçeyim abi? Sahi siz ne yaptınız Zeynep'le? Geldi mi daha evine?
Nasıl yani? Sen nereden biliyorsun bunu?
Buraya geldi. Her şey Emre'yi bulmama bağlı, kaderim buna bağlı falan dedi. Çok kötü görünüyordu. Ben de dayanamadım, söyledim daha evine gittiğini. Sonra koşarak çıktı gitti zaten.
Ne?
Abi bak kızmadın değil mi? Ya konuşun istedim. Bak valla gerçekten.
Sağ ol kardeşim. Demek Zeynep gerçekten daha evine gelmiş.